Curt Kosswig bu davetle, Mustafa Kemal Paşa'nın davetiyle beraber İstanbul'a doğru yola çıkıyor ki yola çıktığı gün aslında Nazi hükümeti kendisi hakkında tutuklama kararını çoktan vermişti ve SS subayları peşine çoktan düşmüştü. Bu kadar sert bir süreçten geçerek aslında İstanbul'a varıyor ve İstanbul'a vardığında tüm değerli diğer bilim insanlarıyla beraber Mustafa Kemal Paşa ile olan fotoğraflarını görüyoruz şu anda. İşte bu insanlar Türkiye'deki Türk bilim insanlarının da eşliğiyle beraber çok ciddi bilimsel reformlara imza atmışlardır. Ve Cumhuriyet'in en büyük kazanımları da aslında eğitim reformuyla beraber ilerlemiştir diyebiliriz belki de. Ve Curt Kosswig bizim için neden önemli? Çünkü o buraya büyük bir adanmışlıkla aslında adım attı gemiden iner inmez. Ve şöyle bir notu var. İstanbul'a ilk vardığında 1937 yılında kendi kişisel kaleme aldığı bir mektubunda şöyle bir not düşüyor. Müsaadenizle onun ağzından seslendirme cüretini göstereceğim. Enstitü Süleymaniye Camii'nin yanında, konumu harika. Yani İstanbul Üniversitesi'nin adı İstanbul Üniversitesi yeni yeni olmaya başlamışken durumundan bahsediyor. Pera, Boğaz, Marmara ve Haliç'ten Asya'ya kadar geniş bir bakış alanı kapsıyor. Üzerinde kara çaylaklar çığırarak dolanmakta. Enstitü güzel, temiz ve ama biraz ufak. Ayrıca ahırları ve akvaryumu inşa etmem gerek. Çok iş. Ama muhteşem bir cümle. Ama değerini bilmeye hazırlar. Yani bizim dedelerimiz, büyükannelerimizden bahsediyor.